Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Fahriye Evcen yeni dizisinde kocası Burak Özçivit'in izinden gidiyor. Ünlü çift Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti mutlu bir evlilik sürdürüyor. Karan Bebek de bugüne kadar annesinin Fahriye Evcen'in kollarında bir hayli büyüdü. Şimdi ise Evcen için yeniden setlere dönme zamanı. iki bin on yedinci yılından sonra hiçbir projede yer almayan, sadece bazı reklam çekimlerinde bulunan Fahriye Evcen yeni sezonda ekrana bomba gibi bir dönüş yapacak. Alparslan dizisi için anlaşma yapan oyuncu Barış Arduç ile başrollerini paylaşacak. Alparslan dizisinin çekimlerinin başlamasına bir hayli zaman kalan, tatilden tamamlayan Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çifti yeniden İstanbul'a dönmek için işlerine konsantre olmaya başladı.